Bir Minecrafter Valorant oynarsa ne mi olur? İzleyelim bakalım.
Vurmuşum ölmemiş. Double door dikkat.
Anan ane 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 dur dur ane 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 dur dur dur.
Ya beni kaldır işte ya.
Hot dog, put dog.
Yani A F K'yım bir dakika. Tamam geldim.
Hello motherfucker.
Kanka B var. Niye çıktın ki?
Kör atıp gelecektim, adam da kör attı. İşim var. Kör oldum! Kör oldum! Lan!
Abi ya silah yükseltme aldı. Operatör. Ananın.
Ya ben öldüm yine bak ya.
Abi ya siz satmışsın ya, ikiye yedi nedir ya?
Babaannemin durumu bir tık şey olmuş işte, fenalaşmış.
Enjoy.
Ya atma şu körü yeter be. Hani bu işi biraz ciddiye alma zamanı geldi.
Ben kimseye istek yollamıyorum.
Kanka bir
Sadece ya çok iyi oynadıysa yollarım, aşırı iyi oynadıysa ya da kızsa.
Olsan
Geliyor geliyor biliyorum.
Bridge var, bridge bridge bridge.
Aa var bir tane.
Bombayı izliyor bir de böyle.
Bak hello.
Ya şerefsiz. Kör adamı öldürdü.
Aga be.
Eli, Eli low'lar var.
Çok şükür.
Can çek, can çek.
Oğlum tuşlar gözükmüyor. Ne lan bu?
Oyun dondu bende.
Melih eli al.
Aa, oyun dondu.
Kanka Biri arka tarafta şu solda, ha Heaven'a çıkmış.
Aa birisi Heaven'da.
Oyun dondu. Bilgisayar gitti.
Tarama tarama.
Meli aldın aldın.
Ay.
Oy.
What a nice game.
Oyun dondu.
Ne sandın toprağı?
Ya Aziz senin bilgisayarın oldu.
Oyun gitti ya.
Oğlum hesabım oynattırıyor ha.
Aynen.
Al al yerden
Enayiler verin
Ne oldu lan Yasir?
Enayi.
Bir daha açıyorum.
Beyler bir A F K'mız var.
Hesap oynattırıyor yapsana. <laughs> Hesap oynattırıyor. <laughs> Yo. Altın.
Burada, burada.
Disgusting.
Oy.
Helalsin.
Böyle bilgisayarım.
Alsaydın.
Seni öldürecekti lan Mehmet.
Alsaydın da gebersin.
Vallahi salmayı çok düşündüm.
O da burada. La kilimi çaldı bak.
Buradaydı burada.
Hadi beyler.
Adam.
Önünde önünde.
Hey.
Beyler çok temiz öldüm.
Geldim, geldim.
Üç.
Dur dur. Geldim geldim.
Ümit, Ümit.
Ah!
Dur abi.
Heaven'ı vur. Biri buraya gelecek o kesin. Oha.
Beyler harbi hile.
Melih orada olduğunu görmeden kör atıyormuş Ümit'e.
Çok güzel küfür Yasir.
Hile
Daha
Bak bir şey burada
olabilir.
demin bir killer
Tamam
tamam mı? İzle.
almışsın.
derecesizdesiniz zaten.
Bir iş buradan çıkacak şimdi izle.
Ümit aşırı ağlıyor. Bana dereceli de geldi anasını satayım hile, ben o kadar ağlamadım. beş sıfırda F F verdik geçti.
Arka gelecek şu taraf. Get. Look at your base.
Adam Türk, adam Türk. Bak bir iş ne burada?
Ümit kur.
Abi dönmüştür o zamana kadar.
Kur.
İçeri girdiniz anasını satayım.
Durun artık.
Daha ne hani.
Kaç kaç.
Beni şüphelendiren tek şey körken Melih'i vurmasıydı.
Sen biliyorlar mı Ümit?
Kaç kaç. Sol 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 pardon sol. Solun var galiba.
Aynen oradan gelecek.
Tamam C atsana lan. Git buradan.
Helal lan.
Helal.
O P vardı Ümit adamda. Reyna'da.
Umurumda
Sage de vardı.
Odin attı.
değil abi.
Arkada o da.
Geliyorum bitmedi be.
Huf huf.
Evet, de, kabul etsene be, kabul et, kabul et. Kab grubuna katılmak istiyor.
Ya arkadaşım o, arkadaşım o.
Ha.
Hem katılamaz ki benim grubuma.
Ne diyorum kim bu?
Bak katılamıyor böyle takımdakiler.
Bir arkadaş ekleyip
Eklemiyor oyundaki.
Kanka Windows'da.
No.
Odin almış.
Aa yetmiş altı helal. G G.
Çok gerildim abi. Bravo beyler, elinize sağlık. Çok güzel bir oyun geçirdik. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Sonraki Valorant videolarında görüşmek dileğiyle. Ve buradan Adobe'ye sesleniyorum. Efekt eklediğimde donmayı bırak Adobe.